Evet, dersimizin sonuna yaklaştık. Arapların tarih içerisindeki tasnifiyle inşallah dersimizin yavaş yavaş kapatalım. Araplar ikiye ayrılır. Baide Arapları, Bakiye Arapları. Baide Arapları üçe ayrılır. Ad, Semud, Medyen gibi artık nesli kalmamış olan, tarihte helake uğradığı için, Medyen hariç tabii, Medyen kendi kendine muhtemelen diğer kavimlere karıştı ama Ad ve Semud helake uğradı. Baki Arapları ise kendi içinde ikiye ayrılır. Arabul Müsta'ribe, Peygamberimiz bu Araplardandır. Adnaniler, yani Kuzey Arapları. Arabul Aribe, Kahtaniler, bu da Güney Arapları, Yemen Arapları diyerek o kadar söyleyeyim. Evet, önerim var. Bakın, size bir şey dinletmek istiyorum, izletmek istiyorum.
وهي اللي هتعيش قرون وقرون، ونقول أنا وانت وكلنا
Devletimiz bir fikirden doğdu.
هكسب المعركة.
Fikirler asla unutulmaz. İbni Hazm'a, bakınız İbni Hazm'ın öğrencisi, İbni Hazm'ı süren adam.
وانفيه لآخر الدنيا.
Tüm kitaplarını yaktıracağım diyor İbni Hazm'ın. Endülüs benim diyor. İbni Hazm değil diyor. Evet. Şeyh Riyad'ı buyur edin diyor. İbni Hazm'ı gönderin, Şeyh Riyad'ı buyur edin. Yani İbni Hazm'ı sürgüne gönderen adamdır bu. Bu adamın kim olduğunu hiç duydunuz mu? Yok. Ben de duymadım. İbni Hazm'ın hayatını ezbere anlatırım size. Ama bu adamı duymadım. Bu adam İbni Hazm'ın kitaplarını yaktıran, kendini sürgüne gönderen, onun adını yok edeceğim, sileceğim diyen adam. Adını kimse bilmiyor şimdi. Affedersiniz, İbni Hazm diyorum, İbni Rüşd. Pardon. İbni Rüşd. İbni Rüşd'ü süren adam bu. İbni Rüşd'ü öldürmek isteyen, en sonunda yalvar yakar sürgüne razı edilen adam. Ve İbni Rüşd'ün kitaplarını yakacağım diye bangır bangır bağıran adam. Hatta diyor ki, onun kitaplarını kafirler okuyor diyor.
Bu iftihar etmemiz gereken bir şey değil mi? Bir mümin, bir Müslüman düşünür, bir Müslüman ilim adamı var, kitaplarını gayrimüslimler okuyor. Bu iftihar edilecek bir şey değil mi? İbn Hazm'ın suçlarından biri buymuş. Kitaplarını gayrimüslimlerin okumasıymış. Bir mantığı tanıyın diye. Bu bir filmdir aslında. Öneririm. Yazar, yazarsanız çıkar.